Dün 14. Uluslararası Festivali Tallinn 2024'ten izlediğim 23 film arasında bileğin hakkıyla 19. sıraya yerleşen Tavşan İmparatorluğu ile ilgili görüşlerimi gündeme gelmesiyle paylaşıyorum. Dün 14. Uluslararası Festivali Tallinn 2024'ten izlediğim 23 film arasında bileğin hakkıyla 19. sıraya yerleşen Tavşan İmparatorluğu ile ilgili görüşlerimi gündeme gelmesiyle paylaşıyorum. Tavşan İmparatorluğu'nda özellikle Sivas'ın ardılı olmaya çalışan bir yapıta imza atmış yönetmen. Daha önce Kırık Midyelere de imza atmıştı. Sosyal gerçekçi gelenekten ilerleyen bir isim. Burada o damardan gitmeye çalışıyor tabii. Fazlasıyla gerçekçi olmaya çalışıyor. Filmin aslında başlangıcı falan o anlamda değerli. Ama sonrasında gitgide hani başrol oyuncusu tabii ayrı oynuyor ama Kozmos'ta dikkat çeken oyuncunun çok fazla burada da dikkat çektiğini görüyoruz. Yani Sivas geleneği çok böyle bir yere varmıyor. Şimdi doğrusu hani bir yerden sonra hani görüntü yönetimi falan da belli bir seviyede tabii ama yani görüntü yönetimi namına da çok böyle kalıcı bir şey yok ortada, eser yok ortada. Onu itiraf etmek lazım. Yani bu açıdan da özellikle yıllar geçtikçe çok böyle hatıralarda kalacak bir film değil. Hani çok böyle uzadıkça yönetmen şeyi belli ediyor. Yani senaryo namına çok da bir başarılı bir isim olmadığını belli ediyor. İşin doğrusu hani onu söylemek lazım. Ya özellikle burada Kırık Midyelerde de hani sosyal gerçekçi geleneği olan İran yeni dalgasına sömüren bir gelenek becerisi var Türkiye'de. Ya burada onu bir kez daha görüyoruz. Yani belgesel yönetmeni gibi senaryo yazmış. Hani bir yerden sonra da aşırı kitabi diyaloglar göze batmaya başlayabiliyor. O anlamda da yani filmin yönetmeni hani daha ziyade belgesel çekse hani daha iyi olabilirdi. Burada daha o açıdan çok böyle dikkat çekici olma şansını yitiriyor işin doğrusu. Hani bir yerden sonra hani Tavşan İmparatorluğu çok iddialı tabii ama şeyin böyle şeyin özellikle bir imparatorluk şeyi vardı. Fransız önemli polisiye roman yazarının hani onunla rekabete girebilecek B sınıf bir gelenekte karşımızdan ayrılıyor. Çok böyle hani Sivas tınıları olan ama bu tınıları çok böyle lehine çevirmeyen bir eser.
Onu söylemek lazım. Yani görüntü yönetimi namına hani her 2.35 bir çeken yönetmen çok böyle müthiş bir şey yapıyor anlamına gelmiyor. Burada onu görüyoruz. Yani böyle bir imparatorluk namına hani sanki böyle şey böyle şeyde dolandırıcılık şeye suç örgütü niyetine bir yaklaşım var hissi bırakıyor ama öyle bir olayı da yok filmin. Yani o şeyde tıkanıp kalıyor. Çok böyle o şey böyle görüntü yönetimi ve işte başrol performansının duygusallığında tıkanıp kalan bir iş olmuş yani o anlamda. Onun haricinde de çok böyle bir yere gelmiyor işin doğrusu yani o anlamda. Benim Tavşan İmparatorluğu'na puanım 10 üzerinden 3.8. Sizin Tavşan İmparatorluğu'na puanınız kaç? Görüşlerinizi bildirirsiniz ve YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Seyfettin Tokmak şey böyle daha kırık midyelerde de dikkat çekici olmaya çalışıyordu ama burada özellikle şeyin özellikle işte de kalsa da başarılı performansıyla hatıralarda kalacak bir eser. Claudia Becerril Bulos'un görüntü yönetimi 2.35.1'de olsa da hani bir yere kadar idare edebiliyor. Onu da söylemek lazım. 10 üzerinden 3.8 sizin puanınız kaç, görüşlerinizi bildirirseniz ve YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim.
Tavşan İmparatorluğu.
Sonraki videolarda görüşmek üzere.